Hepinize selam arkadaşlar, yeni videoda daha beraberiz.
Ha. Allah Allah.
Bu videoda arkadaşlar size yeni bilgisayarımı tanıtmak istiyorum.
He.
Bu videoda size Minecraft'ta yeni bilgisayarımı tanıtacağım.
Ne?
Neyse arkadaşlar, bu videoda size yeni bilgisayarımdan bahsetmek istiyorum.
Ha he.
Minecraft'ta yeni bilgisayarımdan bahsedeceğim.
Evet olabilirdi.
Minecraft'ta yeni bir mod yaptım.
Adam da der bu sefer üniversiteyi bıraktınız şimdi sıra şeye mi geldi <laughs>
Adı bilgisayar modu. Böyle masalar veya şey modu, ne dersiniz, furniture yani ev eşyaları modu. Görüyorsunuz ki burada yeni bir bilgisayarımı görüyorsunuz ve 3 ekran, üçlü monitörüm var bir tane.
Hey. Soramam zor zor.
Şu masaları kır.
Hey.
Bugün evime bunlardan yerleştirdim. Minecraft'a yeni gelmiş.
Ha.
Ben de evime alayım dedim.
Hey.
Ben de şimdi evime bile aldım zaten. Şimdi birkaç taş alacağım G moddan.
Ha.
Sonra şöyle televizyon koyacağım buraya da.
İyi olmuşlar ya ya.
Bu da PlayStation oynamam için bir televizyon.
He.
Şimdi buraya televizyonumu koyayım.
He he.
Tutunabilmesi için ameliyat olması gerekiyor.
Vah fıstık.
Ancak ameliyat için de 240 bin lira gerek.
Yeni televizyonum burada. Ben burada PlayStation oynayacağım arkadaşlar.
Maddi durumu yeterli olmayan aile yardım bekliyor.
He.
Burada PlayStation şeyimi de alayım.
Ha.
Kutumu.
Doğumundan sonra bilemedim en fazla 1 saat bilemedim 16 saate kadar yaşar dediler.
Tövbe estağfurullah.
Onun tek derdi oğlunun sağlığına kavuşması.
Burada PlayStation'da televizyonum var.
Ancak bunun için de 240 bin lira
He.
PlayStation'ı da
gerekiyor.
Ha.
gizledim zaten. Şu an yok.
Valiliğe yardım kampanyası için toparlamak istedik. Maalesef Manisa Valiliği de bunu onaylamadı.
Hanife ve Ferdi Gezenler çifti Manisa'nın Yunus Emre
Tövbe estağfurullah tövbe.
Neyse.
ilçesinde yaşıyor.
Ne manyak adamdı.
2 yıl önce çocukları Sercan dünyaya geldi.
Burada da PlayStation oynayacağım.
He.
Doktorların dediği ki bunları bize
Bir bilgisayar, burada monitör de var.
E yani onlar da
Buraya da
isterseniz bu oğlumu
gitsin.
bağlayacağım.
kurtaralım, bu çocuğun kalbine düğme vuralım, bu çocuğu verelim, bu çocuk yaşamaz dedi.
Bir masaya bağlayacağım. Burası benim oyun bilgisayar odam olacak.
He cenaze
Doğuştan hidrosefali hastası Sercan'ın kafatası su
Oyun odam.
Sema ablanın da dayısı mı oluyormuş ne?
topladığı için sürekli büyüyor. Minik Sercan'ı hayata bağlayacak ameliyat için 240 bin lira gerek.
Şu monitörümü kır.
Bu
Buraya bir tane de masa
He.
çocuğu biz kurtarırız, biz buna şart takarız ama
koyacağım. Burada da ders çalışmalık monitörüm olacak.
Ben nereden biliyorum?
çocuğum %100 yürüyemez,
Babamdan.
Şimdi size
%100
Birleştirdim hepsini.
göstereceğim.
konuşamaz.
Dayısı çıktı.
Monitörümü alıyorum.
1 yaşında 2 yaşındaki gibi değil de 1 yaşındaki gibi olur.
Klavye.
Yani bir sene gerileyebilir.
Bir mod hazırladım. O modda oynayacağım bundan sonra.
İyi yok babam tanıyor.
Elimi ışık yaktı.
Bundan sonra hep bu moddan oynayacağım.
Benim çocuğum 240 milyon lira para istedi.
Şimdi kasa nerede? Kasa. G modda da kasa yaptım.
Çocuğunun hastalığından dolayı
He.
Yani mod hazırladım.
çalışamayan baba Ferdi Gezenler yetkililerden yardım bekliyor.
Bundan oynayacağım artık. Böyle doğru işaretle.
Eğer benim çocuğum tedavi olmazsa benim çocuğum bir gün olur.
Hayır.
İlk kucağımda ya
Hayır. Ananki satam.
Ne yapıyorsunuz?
yatağımda ben onu kaybederim.
Çakıldınız oraya.
Dur. Böyle burada da iki monitör kullanacağım.
Sesin soluğun gitmiş senin.
Eskişehir'deki içme suyu sıkıntısı ise hala
Alamayacağız oradan, neyse.
Birisine katmayasın.
devam ediyor. Halk damacanayla su almak için sıcağın altında sıra bekliyor. Dolgu tesisinde damacana yığınları var.
He.
Dün akşam doldurmadım evde.
Eskişehir'de Büyükşehir Belediyesi tarafından doluma yapılan Kalabak içme suyunda yaşanan sıkıntı her geçen gün büyüyor.
Aa, Merve'nin kayınbabası Covid. He, he, yok hastanede.
Buraya
Yer yok
Su dağıtımı anında
da kasa koymam lazım.
hastanede. Devlete geçiremiyorlar.
Başkan Yılmaz
Yer
Furniture kasası
Tunç'un
yokmuş,
nerede?
isteği üzerine eski Genel Müdürü Suat Balcı istifa etmişti.
götüremiyorlar.
Ama konuya ilişkin bir açıklama yapılmadı.
Açık açık.
Eskişehirliler yaz sıcağında susuz, ellerindeki damacanalarla dolum
Oksijen veriyorlar.
Buraya da şeyi koyacağım.
tesisinin önünde sıra oluyorlar.
Sandalye.
Oksijen veriyorlar.
Her gün su alamıyoruz. Artık arabayla geldim, burada su alacağım. Ona göre şartları.
İşte arkadaşlar burası benim
Kurulun tabiri
He.
bilgisayar oyun odam bildiğiniz gibi.
damacanalar dolumların önünü adeta tekel oldu.
Neyse arkadaşlar, neyse.
Binlerce krizinin damacanalar yüzünden olup olmadığı ise merak konusu.
Neyse arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi.
Madem damacana değiştirecek,
Şimdi buraya da mutfak eşyalarımı koyacağım.
hangi firma fabrikayla
Nerede?
He.
düzenli yaptıysa malum maliyeti değiştirsin.
Bu olsun. Bir de şu olsun arkadaşlar.
Her geçen gün uzayan
He.
Bir de arkadaşlar ne olsun başka, bir de bu
kuyruğun ne zaman son bulacağı bilinmiyor.
O koronavirüs bilinmiyor.
olsun. Şimdi bunları teker teker yerleştiriyoruz.
Kesin cevaplandı yani cevap
Burası benim mutfağım. Hop.
Anam hiç belli olmuyor.
Büyük tablo koyması
Evde oturan adamda
Polisler iki
lazım.
virüs çıktı.
kardeş çöpe atılan Türk bayraklarını temizleyip tel örgülere astı. O anları yorumsuz geçelim.
Yani. He.
Tamam, buraya da tost makinelerimi koydum arkadaşlar.
He.
Gereken ise şimdi tablo koyacağız. Tablo.
Yani. Evde.
Tablolar da bir değiştirdim böyle. Bugün size zaten bu videoda ev eşyaları modundan
He.
Erzurum'da 1000 yıllık tarihi
bahsediyorum. Sıkıntı yok.
Ha, konuştun mu?
kilisesi yıkıldı.
Ne yaptı?
O da
Dur.
Ne dedi?
Öşvan Kilisesi bakımsızlık sebebiyle yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya.
Saat çıksın. Saat. Saat.
Kilise
Saat.
Hı.
duvarlarındaki yarık ve çatlaklardan endişe eden bölge sakinleri kilisenin bir an önce onarılmasını istiyor.
He, işte oradan bakıyor adam, orayı beğenmiş de. Bakıyorlar yine de.
25-30 yıldır biraz daha tehdit
Çık. Çık hadi.
Hı hı.
ediyor. Çünkü açılmalar var.
Saat.
Yıkık sütunlar tedirginlik yarattı, duvardaki
Hı hı.
Ha, çıktı.
çatlaklar endişe verici boyutlara ulaştı. Restorasyon ihalesi yapılmasına rağmen 70'li bulunan tarihi kilise yıkılma tehlikesiyle
Buraya da saat koydum böyle arkadaşlar. Neyse şimdi masa da koyacağım. Masa masa masa.
Ama velayeti şeyde,
karşı karşıya.
Kilisenin dış duvarlarında büyük çatlaklar oluştu.
Nilay'da. Ama şeyde.
Kaderine terk edilen kilise yıkılma
Öyle mi?
Ben bundan sonra hep bu modu kullanacağım bu dünyada.
tehlikesiyle karşı karşıya. Ayrıca defineciler kilise içerisinde de büyük tahribat oluşturdu.
İmzayı da verir herhalde, o zaman alsın çocuğunu.
Erzurum Uzundere'deki Öşvan Kilisesi yaklaşık 150 senedir ayakta. Bölgenin en önemli turizm merkezi konumunda. Tarihi kilise kaçak kazı ve definecilerin de hedefi oldu.
He, zaten görüşmüyor çocukla.
Kültür Bakanlığı tarihi kilise için 2018 yılında ihale açtı.
He,
Restorasyon projesi hazırlandı ama bölge halkının rızasına göre bir adım
<laughs> Dur, masa çıktı bu sefer de ya.
he,
atılmadı.
Sadece çelik
Neyse iyi durdu. Şaka şaka. Değiştireceğim bunu sonra.
iskele yapıldı, o da duruyor.
he,
Onun haricinde de hiç gidip gelen yok.
Abi böyle.
Mahalliler yıkılma riski nedeniyle çevresindeki evleri de tehdit
Dur be.
he.
eden tarihi Bir an önce onarılmasını istiyor.
Yani ay vallahi sevindim ben.
Ben de
Olsun inşallah.
Buraya ben sonra koyacağım bir şeyler.
İlk saati kapattık. Araya gidelim, saat başı devam.
Yani.
Burası bir mutfak olacak arkadaşlar. Gereken ev eşyalarını yerleştirdik.
Aynen öyle.
Burası da benim gamer odam.
Sonra işte böyle o kadar konuştuk yani başka
Burada hep oyun oynayacağım oda. Burası da benim ders çalıştığım bilgisayar. Burada da PlayStation'ım var.
Aynen öyle.
Burada da oyun bilgisayarım. Neyse arkadaşlar. Bu arada yeni apartman da diktirdim burada. Gördüğünüz gibi İstanbul apartmanı. İstanbul'dan malzemelerinden getirdim. Şehrin dünya canavar gibi bir uzun bir apartman arkadaşlar.
He öyle olur zaten.
Bulutlara kadar çıkıyor şimdi.
Belli olmuyor.
Bulutlara kadar çıkacağız.
Ha. Valla mecbur verecek yani.
Her bu bina arkadaşlar apartman 84 katlı.
Başka ne yapacak?
Çok büyük bir gökdelen. 84 da katlı. Kocaman zaten yani. 84 katlı olacak çünkü kocaman.
Yani.
Neyse. Burada da gamer odam. Burada da yukarıya çıkacağım. Yukarıya da furniture mod eşyalarını da koyacağım.
Ha.
Bu modu sizlerle paylaşmamı isterseniz like atıp abone olacaksınız.
Ne?
O derece.
Ha.
Like atıp abone olun ki böyle bu tarz şeyler fazla gelecek.
<laughs> Dedim ben. Ha.
Şimdi buraya da çift koyacağım.
Sana ne?
Burası İstinye Migros Çiçekçilik. Bizim işlerimiz artık internette. Yani bu dükkan bilgisayara.
Git test yaptır.
Geçen gün arızalandı, ne yapacağımı şaşırdım. Vodafone'a gittim. Orada teknoloji asistanım diye bir paketleri var. Bakan bağım bunun bedeli de
Şimdi buraya da çift koy.
Ha.
14.90. Düşün, 2 tane 25 lira.
Tövbe yarabbim.
20 olur. Esnafımızın ihtiyacı olan dijital
Neredeysen orada tedavi ediliyorsun. Bir yere geçirme yok.
Çift koydum buralara da arkadaşlar. Böyle.
Ha. Testin pozitif çıkınca seni gönderecekler mi sanıyorsun?
İşte şunları kaldır. Bu ne ya? Heh. Buraya da çift koydum. Bu modu sizlerle paylaşmamı isterseniz videoya like atacaksınız.
Ha.
Like. Burada da benim gamer odam var. Neyse. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Bu tarz videolar isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ki bu tarz videolar fazlasıyla gelsin.
Kal oralarda.
Benim ben buraya da bilgisayarım, üçlü monitör bilgisayarımdan Valorant oynayacağım.
Evet gelin artık bari yani.
Valorant yükleyip oynayacağım.
Ha, oralarda da virüs var, şey var, erişim söylüyorlar.
Bu size hoşçakalın, bay bay. Ben de burada videoyu bitireceğim. Valorant oynayacağım ve bay bay.